Arkadaşlar iyi akşamlar, iyi çalışmalar diliyorum. Ee, acil yayınlarından güzel bir limit sorusunu sizler için çözmeye çalışalım. Reel sayılardan reel sayılara tanımlı bir f fonksiyonu var. Limit x a'ya giderken mutlak fx'in e, limitinin l olduğu söylenmiş. L'nin bir reel sayı olduğu söylenmiş. Buna göre verilen ifadelerden hangileri daima doğrudur diye sorulmuş. Arkadaşlar bunları yorumlamaya çalışacağız. Demiş ki limit x a'ya giderken fx l'dir veya limit x a'ya giderken fx eksi l'dir demiş. Burada mutlak değer fx'ten bahsettiği için arkadaşlar böyle bir şey vermiş. Limit x a'ya giderken f kare x l karedir demiş. Limit x a'nın solundayken artı limit x a'nın sağındayken fx'in toplamı eksi l kare olur demiş. Pardon, çarpımı arkadaşlar eksi l kare olur demiş. Bunları incelemeye çalışacağız. Şimdi burada dikkat ederseniz arkadaşlar e, f'in reel sayılardan reel sayılara tanımlı olduğu söylenmiş. Yani limitli ya da sürekli bir fonksiyon olduğu söylenmemiş. Ama mutlak fx'in A, A isimli bir noktada bir limitinin olduğu, bir reel sayı olan bir limitinin olduğu söylenmiş. Şimdi burada işin işte mutlak fx gelince benim aklıma birkaç durum geliyor. Şöyle incelemeye çalışalım. Örneğin elimizde yani A'mızı mesela pozitif seçelim. A'nın pozitif veya negatif olması bir şey değiştirmeyecek. Önemli olan burada görüntüsünün ne olduğu arkadaşlar. A'daki limitimizin ne olduğu bu bizim için önemli. Şöyle temsilen Y ve X eksenlerini çizmiş olalım. Örneğin şurada bir A noktası alalım arkadaşlar. Burası A noktası gelmiş olsun. Benim aklıma şu geliyor. Bizim fx'imizin mutlağı alındığında fx'imizde bir değişiklik olmasın, en azından A noktası için diyelim. Mesela A'da bizim fx'imiz arkadaşlar şöyle giden bir fonksiyon olsun. Burada e, zaten A'daki görüntüsü de L gelmiş olacaktır. A'daki limit değeri de L gelmiş olacaktır. Bu şekilde düşünebiliriz. Bunun mutlağını aldığımızda zaten kendisi olacağı için A'daki limitinin L olduğunu söyleyebiliriz. Burada illa e, sürekli olması gerekmezdi. Mesela şöyle de olabilirdi. Sonuçta burada süreklidir dememiş. Şöyle gelebilirdi. Şurada bir boşluk. Şuradan şöyle devam edebilirdi. Burası yine A olurdu. Burası yine L olurdu. Biz yine limitimizi yakalamış olurduk arkadaşlar. Peki A'mızı A noktasında normalde bizim e, limitimiz eksi L'ye giderdi ama mutlağını aldığımızda L'ye gidebilir miydi? Evet, onu da çizmeye çalışalım. Örneğin şöyle olabilirdi arkadaşlar. Yine burada A noktamızı şöyle belirlemiş olalım. Burası A olsun. Bakın A'da şöyle bir grafiğimiz olsun. Örneğin pardon şuradan şöyle gelsin arkadaşlar. Şurası yok, karıştırmayalım. Şuradan şöyle bir grafiğimiz olsun. Bu burada nereye gitsin? Eksi L'ye gitmiş olsun. Aslında bizim A'daki limitimiz eksi L olurdu ama biz mutlak fx dediğimizde bunu yukarıya katlamış olurduk. Şu yok, dikkat edin arkadaşlar. Şöyle gelirdi. Hani mutlağını aldık bunun. Şu şekilde giden bir grafik olurdu. Burada normalde limitimiz eksi L iken mutlağını aldığımızda limitimiz ne gelmiş olurdu arkadaşlar? L gelmiş olurdu. Dediğim gibi yine şunun olmadığını düşünelim. Böyle de olabilirdi arkadaşlar. Bu durumda normalde bizim limitimiz eksi L iken mutlak fonksiyonumuzun limiti L olarak belirlenmiş olurdu. Hangi noktada? A noktasında.
Ama bir de sanırım şöyle olabilirdi. Bizim fonksiyonumuzun A'da limiti olmazdı. Mesela bakın şöyle gelsin. Şuradan şöyle gelsin arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şurası A olsun. Şöyle gelsin. Buradan burada böyle yapalım. Şöyle gitsin. Burada diyelim ki şurası bize L'yi versin. Bu tarafta eksi L'yi vermiş olsun. Burası yine A noktası gelsin arkadaşlar. Bakın bizim fonksiyonumuzun A'da bir limiti olmazdı. A'nın solundaki limiti eksi L olurdu. Sağındaki limiti L olurdu ama biz zaten fonksiyonumuzun A'da limiti olsun dememişiz ki. Mutlak fx'in A'da limiti olsun demişiz. O zaman burada limit yoktu belki ama mutlak fx'i çizdiğimizde şurada e, bakın A'nın solunda eksi L'ye yaklaşırken artık mutlağı çizdiğimizde burası hep iptal olurdu. Şurası şu şekilde giderdi. Yukarıya katladığımızda solda eksi L'ye giden limit artık mutlağı aldığımızda sol taraftan da L'ye gitmiş olurdu. Sağ taraftan da L'ye gitmiş olurdu ve limitimiz L olarak belirlenirdi. Burası kapalı da olabilir, kapalı olmayabilir. Sürekliye dair şu an bir yorum yapmıyoruz. Limit üzerinden gitmiş oluyoruz arkadaşlar. Başka nasıl olabilirdi? Yine benzer bir mantıkla şöyle olabilirdi arkadaşlar. Ee, burada şu şekilde gidebilirdi örneğin. Buradan şu şekilde gidiyor olurdu. Buradan da şu şekilde gidiyor olurdu. Yine şurası bize L'yi verirdi. Burası eksi L'yi verirdi. Burası A noktası olurdu. A'da belki bir limitimiz olmazdı ama mutlağı aldığımızda bunu şöyle yukarı taşıdığımız için artık burası iptal olurdu. Mutlak fx'in A'da limitinin L olduğunu görmüş olurduk. Yani baktığımız zaman Fx'in limitinin olduğu söylenmemiş. Mutlak fx'in limitinin olduğu söylendiği için normalde bizim fx'imizin limiti bu L değeri olabilir mi? Olabilir. Peki normalde limitimiz eksi L olup mutlağını aldıktan sonra L olabilir mi? Olabilir. Normalde limitimiz olmayıp mutlağını aldıktan sonra limitimiz gelebilir mi? O da olabilir. Hepsini görmüş olduk arkadaşlar. Şimdi bakalım, demiş ki x a'ya giderken fx L'dir veya x a'ya giderken fx eksi L'dir demiş. Aslında biz x a'ya giderken fx'in L olabileceğini gösterdik. Fx'in eksi L olabileceğini de gösterdik. Ama fx'in a noktasında limitinin olmayabileceğini, normalde fx'in a'da limiti yokken mutlak fx'in limitinin gelebileceğini şuradaki iki örneğimizde göstermiş olduk arkadaşlar. Dolayısıyla birinci kesindir diyemeyiz. Çünkü illa limitimizin L veya eksi L olması gerekmez. Belki de limitimiz yoktur. Yani sağ limitimiz L'dir, sol limitimiz eksi L'dir ama mutlak fx'imizin A'da limiti L gelebilir. Buradaki örnekte de bunu göstermiş olduk. Bu her zaman doğrudur diyemeyiz. Ee, burada ikinciye bakalım. Limit x a'ya giderken f kare x l kare olur demiş. Bence bu doğru gözüküyor. Çünkü elimizdeki durumlara baktığımız zaman arkadaşlar zaten limitimiz varsa ve L ise arkadaşlar normal fx'in de f kare x'inki de L kare gelecektir. Eğer bizim normalde fx'imizin limiti eksi L ise karesini aldığımızda burası da L kareyi verecektir bize.
Eğer normalde limitimiz yoksa, mutlağa aldığımızda limit geliyorsa, yani şurada çizdiğim gibi eksi L'ye L iken sol limit eksi L, sağ limit L iken ya da tam tersi sağ limit eksi L, sol limit L iken biz karesini aldığımızda eksi L'ye olan sağ limitimiz L kare olacaktır. Eksi L'nin karesi L kare gelir. Zaten sol limitimiz neydi arkadaşlar? L idi, karesi L kare gelir. Burada limit L kare olarak belirlenmiş olur. Şuradaki gibi olursa arkadaşlar mesela tekrar çizelim. Belki orası kafamızı karıştırabilir. Burası A dedik arkadaşlar. Şöyle geldik. Buradan da şöyle gidiyoruz. Bakın burası neye gidiyor? L'ye. Burası neye gitmiş oluyor? Eksi L'ye. Burası ne noktası? A noktası. Bakın burada limit yok. Bizim şu an limitimiz yok. Fx'imizin yok. Mutlak fx'imizin var. Ama f kare x dediğimizde sağ limit L iken karesi L kare, sol limit eksi L iken karesi L kare gelir ve bu yakalanmış olur. Arkadaşlar bunun daima doğru olacağını söyleyebiliriz. üçe baktığımızda A'nın solundaki limit ve A'nın sağındaki limitinin çarpımının eksi L kare olduğu söylenmiş. Tabi bu olabilir. Mesela hangi durumda geçerlidir bu? Benim şu çizdiğim durumda geçerlidir. Bakın sol limitimiz eksi L'ye gitmiş. Sağ limitimiz L'ye gitmiş. Bunların çarpımı eksi L kare. Ama ilk çizdiğimiz şekle gidersek hem sol limitimiz L hem sağ limitimiz L olabilir. L çarpı L bize L kareyi verebilir. Ya da her ikisi birden eksi L'dir normalde. Yani mutlak fx de L'dir ama normal fx'imiz de eksi L'dir. Eksi L ile eksi L'nin çarpımı L kareyi verir. Yani illa eksi L kare olması gerekmez. Üçüncüyü de elemiş olduk. Baktığımızda yalnız iki doğru geldi. Doğru cevap B şıkkı olmalıdır diyebiliriz. Arkadaşlar umarım anlatmaya çalıştığımız mantık açıklayıcı olmuştur. Burada neyin limitinin olduğu önemli. Fonksiyonumuz sürekli limitli denmemiş. R'den R'ye tanımlı bir fonksiyon olarak verilmiş. Hatta fx'in değil mutlak fx'in A'daki limitinin bir reel sayı olduğu söylenmiş. Biz bunun üzerinden buradaki üç maddeyi yorumlamaya çalıştık. Umarım açıklayıcı olmuştur. Doğru cevap B şıkkı geldi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.